Selda Hanım'ın çay saati menüsü. Damla sakızlı muzlu rulo pasta. Keki için 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı kakao. Muhallebisi için 4 su bardağı su, 6 yemek kaşığı toz şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 2 adet damla sakızı, 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı tereyağı. İç harcı için 2 adet muz. Önce kekini yapacağız.
Evet.
Buyur.
Bunun için önce 4 tane yumurta alıp sarılarını ve aklarını ayıracağız. İşe böyle başlıyoruz.
Ah, bu sarılar ve aklar benim ömrümü yedi.
Ya, değil mi?
<laughs>
<laughs>
Kıralım hepsini gitsin işte.
İşte olmuyor. Bu da nazlı çünkü. Nazlı hamurlar böyle. Şimdi bunu çırpmamız gerekiyor.
5 mi yumurta yaptın?
4 tane yumurtanın aklarını ve sarısını ayırdım. Şimdi aklarını söyleyemedim. Aklarını köpürene kadar çırpacağız. Köpürdükten sonra şeker ilave edip devam edeceğiz.
Peki.
Şöyle yapalım. Şimdi bu istediğimiz forma geldi.
Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü diyebiliriz, krema diyebiliriz.
Al bununla tıraş ol Volkan.
Böyle çeviririz, dökülmez. Böyle durur, böyle durur, böyle durur.
Aynen. Bu böyle bir testmiş ya.
Her şekilde olur. <laughs>
Ben de bu yeni öğrendim. Aa, göz gibi olmuş kız. Göz var bizde.
Ya kahve falı olmadı, köpük falı oldu.
Hii. Aa, hakikaten ya, baksana Volkan.
<laughs>
Göz var göz.
Göz var, göz.
Gözü çıksın.
Oyalım mı? <laughs> Ah, bir sana bir bana.
Oy. O sevmedim. Daha çok göze benzedi yalnız.
<laughs> Şimdi ben şeker rica edeceğim senden.
Var mı? Ne kadar?
Bir su bardağından biraz eksik, bir parmak kadar eksik. Yeterli. Şimdi bunu çırpalım, devam edelim. Ve teker teker yumurta sarılarını yedireceğiz. Şöyle. İstersen bu taraftana.
Yani şekeri kattıktan sonra çok şey yapmadın.
Evet. Çok karıştırmadım. Biraz karıştırdım. Şimdi bunu yedireceğiz. Bir tane daha rica edeyim. İkisini alayım direkt. Oldu. Tamam.
Tamam.
Şimdi bu da tamam. Bu noktada ununu, vanilyasını ve kabartma tozunu ilave edeceğiz.
Şurada.
Şöyle alayım.
Bu klasik bir su bardağı.
Evet.
Kırıldıkça alıyorum mutlaka <laughs> yenisini. İyi mi?
Azıcık daha. <laughs> Tamam, yeterli.
Vanilyayı da ekleyelim. Ve son olarak bir çay kaşığı da kabartma tozu ekliyoruz.
Çok kabarsın istemiyorsun çünkü rulo olacak.
Yok, çok kabarsın istemiyoruz. Zaten bu formu tamamıyla yumurtanın ayrı ayrı çırpılmasından sonra eklenmesinden sağladı. Hani bu formu kaybetmememiz gerekiyor. Az çırpacağız şimdi. Tamam. Yeterli. Şimdi bu karışımdan, değil mi?
Çok güzel oldu, böyle krema gibi oldu.
Evet, şöyle gösterelim.
Gerçekten değişik bir kıvamı oldu yani.
Göz göz. <laughs> Bundan 4 yemek kaşığı ayıracağız. Böyle alalım.
Dolu dolu mu?
Olsun.
Bakar mısınız ya?
Ya.
Çok farklı.
<laughs>
Ya diyor ya. İyi mi?
Evet, iyi bir tane daha.
Dolu dolu.
Sonuncuyu birazcık daha azalırsak. Sen de bol kepçesin ama.
Galiba.
<laughs> Azalamıyorsun benim gibi.
<laughs>
Şimdi buna 2 tane tatlı kaşığı şey ekleyeceğiz. Un ekleyeceğiz. Evde çalışmalarımı gramla yapıyorum ama bunu herkesin yapabilmesi için burada özellikle ölçerek geldim her şeyi. Sizin için de kolay olsun, seyredenler için de. Hatta birazcık daha alayım şöyle. Bunu karıştıracağız. Diğer taraftan da kakao ekledim. Bunun için yeterli Nursel'cim. Bir spatula alırsam şimdi kenarlarını da toparlayayım.
2 kaşık kakaoyu da kattık. Artık çok söndürmemeye çalışıyoruz. O yüzden böyle çok zorlamadan yapıyoruz. Şunları alıyorum ben önünden.
Evet, onlarla işimiz kalmadı. Şimdi diğer ayırdığımız kremayı, şurada benim sıkma torbam olacaktı. Alayım onu.
Sen bu süsleme kısımlarını falan kendi kendine mi geliştiriyorsun? Yoksa böyle öğrendin, böyle mi uyguluyorsun?
Yani bunun mesela bir tane bir şey öğrenince onun üzerinde geliştirip daha yeni şeyler, teknikler geliştirebiliyoruz. Ver.
Ben ucunu tutayım, sen döküver.
Peki. <laughs>
<laughs> Galiba daha başarılı olacaksın. Biz şimdi artık her yerde var böyle şeyler. Çok da ucuz ama mesela şu an denemek isteyenler için sağlam bir poşet varsa poşetin ucunu minicik yırtın. Aynı işlemi yapabilirsiniz.
Yapılabilir.
Fena olmuyor.
Tamam.
Sen şu anda rulonun altını yapıyorsun.
Evet.
Kıvırdığımızda gözükecek kısmı yani.
Gözükecek, evet, gözükecek kısmı.
Hazırladığımız kekten birazcık 3 kaşık ayırdık.
4 kaşık gibi ayırdık.
Un koydun içine.
İçine 2 tatlı kaşığı un ekledim. Bu şekilde yapıyorum.
Kakaolu olduğu için diğer kekimiz çok güzel bir kontrast sağlayacak.
Aynen öyle.
Çok tatlı oldu. Nasıl elin alışmış?
Şimdi bunu birazcık dondurucuya koyacağız. Dilersek yer yoksa fırında da olur.
Niye dondurmak istiyorsun?
Çünkü bunu kağıda tamamen yapışsın. Üstüne sıvı bir karışım geleceği için kakaolu deseni bozmamak adına.
Aynen.
Haydi bakalım. Biz o arada muhallebisine başlayalım mı?
Başlayalım.
Klasik bir muhallebi hazırlıyoruz.
Evet, yani pastacı kreması da diyoruz buna. Tabii çeşitleri var. Bunun için bu uygun oluyor.
Bir. Kremasını da beyaz bırakacaksın.
Evet.
Zaten kekin kakaolu.
Aynen öyle.
Biz bir evde şey yapmıştık. Damalı pasta.
Kat kat. Kare kare. <laughs> O da çok güzel ve zor.
Ay ne kadar, yani görüntüsü çok güzel ama çok zordu yapılışı.
Evet. Yok, bu çok pratik. Şimdi içine şekerini ve ununu ekleyeceğiz. Şimdi buna 6 yemek kaşığı şeker ekliyorum.
Nişasta bardakla mı ekleyeceksin?
Yok, onu da kaşıkla. 6. kaşığı da koydum. Nişastayı da tepeleme 2 yemek kaşığı koyuyoruz. Şöyle.
Buğday nişastası falan fark eder mi?
Çok fark etmiyor. Yok. Yok.
2 yemek kaşığı da nişasta.
Sonra 2 yemek kaşığı da un koyacağız.
Tepeleme koyuyorsun.
Tepeleme tepeleme koydum. Bir çırpıcı alırsam bunu çırpayım.
Bak sürekli hep bir şey batırıyor.
<laughs> Sen dedin ki ben oturacağım, sen çalışacaksın. Ben de yok öyle demiştim.
Oturamıyorum ki. Ne istedin?
<laughs> Çırpıcı.
Çırpıcı. Gerçek damla sakızı. 2 koyalım.
2 koyalım.
Onu bir güzel döveceğiz. Şimdi muhallebimizin de ılık olması gerekiyor. O yüzden başladık ona.
Evet, biraz soğuması lazım. Kaynamaya geldikten sonra yağını, damla sakızını ve vanilyasını ekleyeceğiz.
Harika kokuyor.
Değil mi? Şunu da şöyle vereyim. 2 kaşık da tereyağı ekleyelim.
Böyle mi?
Ha, olur, uygun.
Karıştırıyoruz.
Bir de şu vanilyayı da eklersek.
Evet. Şimdi muhallebiyi ben buradan veriyorum Büşra'ma.
Bunu artık soğutacağız.
Şöyle soğutuyor onu.
Şimdi tepsiye alalım.
Buzluktan tepsimizi alıyoruz. Damla sakızlı bütün muzlu rulo pasta. Birazcık birbirine karışmasın, şekli bozulmasın diye buzluğa attık.
Sararken, evet, elimize yapışmıyorsa olmuş demektir.
İçinden ayırıp biraz un kattığımız bir harç o. Rengi farklı.
İsterseniz fırında da birkaç dakika tutabilirsiniz. Amaç renklerin birbirine karışmaması.
Kaç derecede pişsin?
180 iyidir.
Şöyle yapalım.
180, 190 ısısını da bilmiyorum fırınının ama. Hop.
Güzel. <laughs> Sıcak.
<laughs>
Muhallebimiz hazır.
Hazır.
Kekimiz hazır.
Hazır. Oluşturacağız.
Tamam, bir kekimizin pişme süresi var. Hemen masamızı toparlayalım. Evet, muhallebimiz soğudu. Kekimiz oldu.
Pişti. Ben onları alayım artık oradan.
Sen onu çıkar. Yani muhallebin o kadar güzel olmuş ki. Böyle o damla sakızının lezzeti midir, tereyağı mıdır bilemiyorum ama bayıldım.
<laughs> Afiyet olsun. Normalde pastacı kremasının içinde damla sakızı yoktu. Yanlışlıkla damla sakızlı bir vanilya almışım ve onu fark etmeden koydum. Allah Allah dedim, bunun içinde ne var ne var ne var. Sonra bir karıştırdım, damla sakızlı vanilya atmışım. Bunu...
Bir küçük böyle hani fırından çıkar çıkmaz değil de böyle 1-2 dakikaya ihtiyacımız var değil mi? Hafif o har dediğimiz şeyin gitmesi için.
Evet. Nesi için?
Orada ben de şunu böyle bir kendine getireyim.
Tamam. Şöyle bu tarafa alalım.
Şöyle yerli muz.
Olur.
Ha, küçük küçük.
Evet, lezzetli.
Sevmedin. Büyük mü istemiştin?
Yerli malı, yurdum malı.
Ha.
Herkes onu kullanmalı. <laughs>
<laughs> Küçük mü istemiştin? Büyük galiba istedin ha?
Yok, fark etmez. İki tane de o.
Bakışından onu anladım.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben bunu buraya yayacağım. Hepsini bir anda çıkaracağız. Yaydık. Sonra muzlarını koyuyoruz. Şöyle yeterli olacak. Şimdi sıka sıka saracağız.
Ha, en merak ettiğim kısım.
Evet.
Aa.
Ya.
Aa. Oo.
Getirelim mi? <laughs>
Çok tatlı. Nasıl yani? Aa. Vay be.
Ya.
Şu ne kadar güzel olmuş ya.
Dokun, dokusuna da bak. Ayrıca yumuşacık pamuk gibi.
İnanamıyorum. Bunu kesecek miyiz? Böyle, yani bozmayalım değil mi? Böyle gitsin masaya.
Bozmayalım. Bunu şu anda şey yapalım, donduralım artık.
Kız inanamıyorum görüntüye.
Ya. <laughs>
Bakayım. Süper.